O durakta ineceksin. Sen yaklaşınca haber ver, ben çıkıp alırım seni. Ne kadara burada olursun?
Bir saat falan.
Tamam bir tanem. Hadi öpüyorum, görüşürüz.
Abo, bir saat çok ya. Geçmez, ne yapacağız?
Dedi yo, bekleriz, sorun değil.
İyi, ne yapacağız Ecem gelince?
Ne yaparız? Bir şeyler yer içeriz.
Ha, onu biliyoruz, sonra?
Sonra film izleriz.
Ha güzel, bak bu yan yana.
Ha, aynen.
Oo, şöyle bacağı attı sana. Ha?
Umarım o sevdiğim eteği giyer.
Anam, bir de siyah çorap.
Sonra böyle öpüşmeye başlıyoruz.
Anlat anlat, konuş konuş, sonra?
Aa, şş, bak biliyorum ne yapmaya çalıştığını, yapma. Hayır.
Abo oğlum, bu kızın profilinde ne fotoğraflar ne reelsler var. Gel bak bir, gel gel.
Tanıyorum ben kız zaten. Reels, foto her şeyini biliyorum. Yapmayacağım, git başından hadi.
Tamam söyle, arşivden göndersin, gelene kadar yapıştıralım bir tane ya.
Oğlum hayırdan anlamıyorum, istemiyorum yahu, bekleyeceğim, gider misin? Ya oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki bak. Aha internet burada, gel. Kimi istiyorsun, nerede, nasıl, hayal edelim, yapak işte 5 dakika. Hayır hayır hayır, yapmayacağım. Çok müzik falan dediğim dikkatimi dağıtsın, duymayayım şunu. Porno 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 porno.
Efendim?
Neredesin gülüm, ne yaptın?
Şimdi bindim, kalkacak birazdan otobüs.
Ha, sen gelme ya, sonra görüşelim.
Niye, sen geldin çünkü değil mi, ondan mı?
Marka ben daha iyisini yapamam dedi ve piyasadan çekildi.
Allah Allah. Üç boyutlular eskidi ya. Dört boyutlusu varmış bunların. Kadın televizyonun içinden çıkıp salona giriyormuş.
Ben de gittim o masaj salonuna. Televizyon dekoru vardı. Kadın içinden bir çıktı geldi, aklımı aldı.
Ne oluyor? Neyi duydun bakayım sen?
Duydun mu gerçekten? Sinan'ın bir kardeşi olacak.
Aa! Begüm hamile miymiş?
Geri zekalı. Ben hamileyim.
Aa! Ayşegül. Çok tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün. Ay maşallah ya, bravo.
Peki. Sayın Kısa Kesmez. Bu ne renk?
Şimdi efendim tabii çok güzel bir soruyla başladık. Öncelikle çok teşekkür ederim bu soru için. Şimdi renkler dedik. Renklerimiz her biri kendine özgü renge sahip renklerimiz var. Bakın bugün hangi renge baksak renk görüyoruz.
Anladım. Peki sizce ne renk bu?
Evet, şimdi tam oraya geliyorum. Şimdi onun hangi renk olduğu ile ilgili bizim çok ciddi çalışmalarımız var. Hem sahada hem hıfzı sahada hem Bahamalarda çok detaylı şeylerimiz var. Hatta meclise gen soru önergesi de verdik.
Tamam peki hocam bu hangi renk ya? Bu?
Oraya geleceğim. Bakın çok net ifade ediyorum. Yaptığımız anketlerde onun ne renk olduğu, ne tonunun, frekansının hepsinin verileri bizde var. Zaten vakti geldiğinde halkımız rengini verecek.
Abi çok basit. Bu ne renk?
Her şeyi onun ne renk olduğunu açıklayacağım. Bu benim milletime borcum. Bunu ben ödemekle yükümlüyüm efendim.
Lan bu ne renk? Bunun rengi ne?
Ben onun ne renk olduğunu Trabzon'da anlattım. Hatay'da anlattım. İzmir'de anlattım.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Anlattım.
Çok sağ olun sevgili izleyenler.
Ama olur mu canım, konuşturtmuyorsunuz ki. Bakın ben tam burada neyin, ne renk, nerede, nasıl, kimlen, kimince olduğunu söylemek ama yani yayını bitirelim. Herkes rengini kendi, olur mu ya?
Tamam, baştan alalım.
My friends dared me to do this game.
Nerede olacağım, işteyim. Yemin ederim işteyim ya.
Geldi, bitir işimizi pompacı, hadi. Hadi.
Abi 2 saniye huzur verin ne olur ya.
<laughs> Gamzeleriniz de çok güzel bu arada.
Teşekkür ediyorum efendim, onurlandırdınız. Siz de çok güzelsiniz. Maske taksanız da çok güzel duruyorsunuz buradan.
Gerçekten mi lan?
Oğlum sizin sıkıntınız ne lan?
Komünist misiniz lan siz?
Elhamdülillah Sivaslıyız ya.
Sivaslı mısın lan sen? Ha? Lan gel
Ne oluyor lan Mahmut? Devam et.
Merhabalar, nasılsınız?
Terliyim. Bu ne sıcak ya?
Yaz tatiliniz nasıl geçiyor?
Tatil mi? Tatil ne arar la fakirde? Ben hariç herkes yarınlar yokmuşçasına güneşleniyor. Instagram'da bir kız var, sürekli bronzlaşıyor. Kız güneşi bitirdi ya. Bende T vitamini eksikliği var.
T vitamini?
Tatil. Geçen 5 arkadaş toplandık, İstanbul'dan Çeşme'ye gidelim dedik. Hop cebimizden 200 lira gitti. Tatili düşünmek bile 1000 liradan başlıyor. Bursa'yı geçmeden paramız bitti. Biz de ne yapalım? İskender yiyip geri döndük. Karadeniz turu yapayım dedim. Bindim otobüse. Yanlışlıkla Katar'a gitmişim. Her yer Arap. Yurt içi tatil fiyatına yurt dışı tatil yaptım. Ya hem ben eve bir ton kira veriyorum. Hayatta bir yere tatile gidemem. Kirayı gün sayısına böl, otelden daha pahalı. Evi yazlık gibi düşünürsen bir süre sonra tatildeymişsin hissi veriyor. Zaten 2-3 tane aşko kuşko kız takip et. Çeşme'desin. Çeşme belediye başkanı gibi her yeri çekip atıyorlar. Söyleme sahip geçen zengin bir arkadaşım köpük partisine çağırdı. Ya ben duşta şampuan bitti diye içine su dolduran adam. Benim neyime köpük partisi? Millet serinlemek için buz gibi havuza atlıyor. Ben yastığın diğer tarafını çeviriyorum. Valla nereden geliyor bu tatilin parası anlamadım. En son alnıma 777 yazacağım, o olacak. Yapamadım bu yazda tatil. Göremedim şu yaşımda sahil. Story atmış Çeşme'den arkadaşım Kamil. Valla bir gezemedik şu sıcakta efil efil.
Will finally set us free or bring us to our knees. But love is right and never wrong. We know we can sing.
Kötü mü olmuş? Yok, kötü olmamış. Hayır. Hayır. Olmuyor.
Kural 1. Eğer bana bir seçenekmişim gibi davranırsan sana kaç tane seçeneğim olduğunu gösteririm.
Kızma matmazel, herkes müptezel.
E biz de saf saf seni sevdik, sana yandık. E bilseydik senin kalleş olduğunu, haysiyetsiz, onursuz, kişiliksiz bir kalıba sahip olduğunu bilseydik, sever miydik?
Yemin ederim bir gün döner yemiştim. O gün de acı biber falan da yedim aynı zamanda. Tam öptüm. Kız dedi ki gözlerim yanıyor. Niye? Nefesimden artık acı biber yemişim. Al gözleri yanıyordu. Gene o günden sonra zaten mesajlarıma cevap vermedi.
Ömer abi çatalla mı kaşıkla mı?
Elimine dayı, elimine.
Aramızda muhakkak bir abdestsiz vardır. Ondan olmuyor.
Ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da. Ne bakıyorsunuz lan? Belki Übeyt Hoca'dır abdestsiz. Yalan mı? 4 tane karım var. Her gece biriylesin. Daha söyle yalan.
Tövbe de imansız. Bugün cumadır. Cumaları ben boş bırakıyorum. Nedir Allahsızlar?